Arkadaşlar herkese merhabalar arkadaşlar. Benim bir bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Bisikletin bir şey başına şeyler geldi. Bisiklette sıkıntı çıktı arkadaşlar. Bisikletin kilidi bozuldu. Görmüş olduğunuz gibi kilit açılmıyor. Yolda mahsur kaldık beyler. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar buradan şeye geçeceğiz. Yaşlı dedenin evine git gitmek için dedemlerin evine gideceğiz. Gide gidebilmek için o yüzden E, bisikletin kilidinin açmak için helal bir çözümünü çözmeye çalıştım. Anahtarın kırığını, parçasını içine girmiş. Görüyor musunuz? Uğraştığımız işe bak beyler arkadaşlar ya. İçinde görmüş olduğunuz gibi bisikletin kilidi şu anda görmüş olduğunuz gibi de bozuldu abi. Bisiklet burada görmüş olduğunuz gibi de aynı park yerlerde durulan yeri mahsur kaldı beyler. Görmüş olduğunuz gibi. Şurada sokak lambasının helal bir elektrik biri direği var görmüş olduğunuz gibi. Elektrik direğinin orada görmüş olduğunuz gibi de helali bir de orada da mahsur kalarak bağla bağlara hiç de çıkartılmayacağı da o yüzden olduğu için olabilir. Annem de geldi beyler. Olduğu için de bir bakalım bir ne yapacağız, ne durumda yaşayacağız bakalım.
Anahtarın şeyi içinde kaldı.
Öyle diye diyeyim beyler arkadaşlar. Onu da öyle de söyleyeyim. Kaldık yani.
Direğe, elektrik direğine takılı.
Bisikleti
Nasıl kesilecek o boru? Çeliktir onun içindeki deri şeyde.
evet.
Burasını nasıl bakarız? Burada mı bırakalım?
Evet arkadaşlar değişik değişik başımıza şeyler geldi. Bisikleti.
Tamam, dönüşte gelir bakarız. Yürü gidelim, annemlerden bir kesmek için bir şey alırız. Gel.
Tamam. Tamam.
Tamam oğlum.
Arkadaşlar bisikleti buraya bırakacağız arkadaşlar. Onun, onun, o, onun özellikle yüksek bıçakları.
Hadi gel. Bir şey bırakma üstünde.
Yok yok anne yok. Arkadaşlar bisiklet burada kalacak arkadaşlar. Bisikleti burada bırakacağız. Neden biliyor musunuz? Çünkü kilit açılmıyor. Bir özel yüksek bıçakla kesilmesi lazım kilidinin. Çünkü o yüzden onu da öyle de söyleyeceğim. Bilgimiz olsun. Eşyalarımızı da unutmayacağız da. Unutacak bir şey olmadı. Arkadaşlar bisiklet burada kalacak. Çünkü ee, kilidi özel bıçakları kesilmesi gerekiyormuş beyler. O yüzden onu da, onu da Hande anne de bir de öyle de söyleyeceğim. Çok üzüldüm ya. Çok üzüldüm beyler. Kilit bozulmaya, anahtarı döndürmeye çalışırken anahtarı zorla döndürdüm. Anahtarın parçası tam içinde kaldı var ya. Kilidin tam direkt noktasına kaldı beyler ya. Açtığım işe bak beyler. Ya dedenin evine gideceğiz. Bugün on sekiz Kasım doğum günüm var benim beyler arkadaşlar. Abi gidiyor da abi ne yapacak bisiklet? Biraz arkadaşlar sıkıntılı yaşanabilir. Kilitlerde, bisiklet kilitlerinde bozulabilir, edilebilir. Çıkartamazsınız, edemezsiniz. Abi ne yapıyor? Şu an çözümünü buluyor. Böyle gidemezse artık bisiklet burada kalacak yani. Yapacak bir şey yok. Öyle diyeyim beyler. Allah başka türlü bıçak, yüksek bıçakları var. Bıçakları kesilmesi gerekiyormuş. Kilit öyle açılması gerekiyormuş. Aynen ne oldu biliyor musunuz? Kilitte çöp oldu ya. Açılmıyor. Bisikleti alamıyorum, çıkartamıyorum. Ne olacak böyle bilmiyorum Allah aşkına ya.
Arkadaşlar şu anda bisiklet orada kalacak mevcut. Burada kalacak çünkü yapacak bir şey yok çünkü abi. Handiren şaka gibiymiş. Her, her bizim kafenin oraya geliyoruz. Her kilidi kullanırken her kilidi bağlıyorum beyler. Hiçbir başımıza gelmedi beyler var ya, Hasbahçe'de de başımıza ne gelmişse bilmiyorum beyler. Anlamıyorum yani beyler arkadaşlar. Bisiklet şu anda orada kaldı yani. Hala orada bak. Görünüyor mu ki buradan beyler? Geleceğim anne bir dakika. Görmüş olduğunuz gibi orada bak beyler. Orada görüyorsunuz yani. Görünüyor mu buradan kamerada? Bakın orada görünüyor. Ay pahalı ya bisiklet. Bisiklet de pahalı. İnşallah bir şey yapmazlar yani. Öyle de söyleyeyim. İnşallah bir şey yapmazlarsa artık beyler. Şöyle helal bir. Artık idare edecek kadar idare edecek abi. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi elinden gelenleri kameraya alacağım arkadaşlar. Evet yani. Anne şimdi bir şey diyeceğim. Ee, başka bir şey diyemem. Anne şimdi arkadaşlar yukarıda bir tane elektrikçinin tanıdıklarını edecekmiş. Şimdi geldik. Çıkışacağız arkadaş. Bisiklet ne oldu ne oldu? Bir hala kolda. Kesin.
Ya bir yer soruyorum sana ama. Ya Emir'in Hasbahçe'nin elektrik direğinde bisikleti kilitli kaldı. Anahtarı kırıldı içinde. Onu nasıl yapalım? Hasbahçe'nin içindeyiz yani.
Arkadaşlar şimdilik görmüş olduğunuz gibi elektrikçiler de bazen çilingir oluyor ya, çilingilerle öyle bisikletlerin kilitlerini ilgilenen oluyor mu? En çok olarak evlerinde kilitleri ilgilenmeye çalışıyorlarmış. Elektriklerini elektrikçiler evlerindeki kapı kilitlerini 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 ilgilenmeye çalışıyorlar ama evleri için ilgilenmeye çalışıyor elektrikçi ama elektrikçiler de onun yanında bir yandan da bisikletlerini aynı anda ilgilenmeye çalışıyorlar mı? İlgilenmeye çalışmıyorlar mı? Bilmiyorum ne türünü ne türünü bilemem arkadaşlar, öyle diyorsun. Arkadaşlar şu an burada bekleyeceğiz. Bilmiyorum ha. Öyle diyeyim ya.
Nereden baksan şimdi üç yüz dört yüz lira para vereceğim Emir.
Evet anne. Ne anne mevcut. Yapacak hiçbir şey yok artık anne.
Hani üç yüz dört yüz lira para verecekler, alacaklar. Elektrikçi mi yapacak onu bilmiyorum abi beyler arkadaşlar. İşte beyler arkadaşlar arabaların da bozuluyor, şeyleri ferahları bozulabiliyor. Arkadaşlar bu kilidi ne zaman almıştım biliyor musun? Geçen günlerde ben Boğazköy tarafında Pazartürk'ün orada bisiklet hastanesinden almıştım. O zaman ilk o günler annem de yeni araba kullanmayı öğreneyim o zamanlarda almıştım kilidi. Bir sene olmuş beyler. İki sene gösterir. Ekim ayında iki sene olmuş kesin. İki seneni yani kullandığım kilidin bayağılık bozuldu yani. Onu da öyle de söyleyeceğim yani. Bisiklet şu an kilitli de durumda da kilitli kaldı, öyle de söyleyeceğim. Şu anda da öyle de bilgilerini vereyim yani arkadaşlar. Şu anda bilmiyorum ama ne tür mü?
Gel gidelim oturalım bari.
E gidelim evet. Arkadaşlar.
Gelecek şimdi.
Evet arkadaşlar yapacak hiçbir şey yok yani beyler. Ben de anlatıyorum size. Hiçbir şey yapmadık. Anahtarını söktüm kilidini beyler. Söktükten sonra dönmesi lazım, açılması lazım. Arıza yapmış kilitte beyler. O yüzden bisiklet anahtar
Kırıldı mı anahtar? Anahtar içinde mi kırıldı?
ana, anahtarın bir tane parçasının içinde kırmış, içinde kalmış ya.
Tamam, o kilidi kıracaklar şimdi.
Evet arkadaşlar o kilidi kıracaklar. Anne kırtasiye açıksa kırtasiyeden yeni kilit alabiliriz biz sabah. Yeni kilit alabiliriz Allah söyleyeyim sana. Arkadaşlar kırtasiyeden geçen misafirimizin uğruna bir videoyu paylaşabilirsem bir kırtasiyeye gitmiştik. Annem yeni bir tane kilit ilgili sormuş beyler. Kırtasiyeden yeni kilit alacağız mevcut. O kilidi kıracaklarmış elektrikçi. Çilingin gelecekmiş. Bisiklet duruyor mu aynı yerde? Bakayım mı bisiklete beyler? Bisiklet duruyor beyler. Aynı direkte duruyor şu an. Arkadaşlar uğraştığımız işe bak. Annem beş yüz dört yüz lira para verecek ki çilingi. Kilidini kıracaklarmış elektrikçi. Ne yapacak abi mevcut yani çaremiz yok beyler. Bıçakla kesilmesi zor yani beyler yani. Güvenlik önlemi olduğu için bıçakla kesilemez beyler, öyle değil mi? Mecbur bir kıracaklar, bir çare bulacaklar, öyle diyeyim beyler yani. Ne hale gelmiş beyler, ne hale gelmiş görüyor musunuz? İki tam parçasının içinde kalmış görüyorsunuz. Anahtarı soktuğum zaman şey oldu yani.
İçinde mi kaldı?
Yani bir tane parçası görüyorsun yani anlaşılmayacağı bir şey içinde kaldı yani. İçinde kalacağını kalmayacağını zaten kameraya da her şey elinden gelenini kameraya da alacağım. Yani anlaşılmayacağı bir şey yok yani. Aynen arkadaşlar. Arkadaşlar normalde kafenin önüne gittiğimizde aynı şeyi bunu da yapıyoruz arkadaşlar. Kilidi nereden iki sene kullanmışım. İki senede kilit de.
Çilingir.
Abi Allah mevcut ne yapacak bilmiyorum arkadaşlar.
yüz lira para alacak.
Ay
Açtı. Sonunda açtık. Evet arkadaşlar. Bisiklet yoldan kurtuldu beyler. Abi YouTube'u YouTube'u takip et, abone ol. Elinden gelen her şeyi video çekiyorum. Abone ol, beğen, beğen yorumlara yaz.
Yorum, kalp, bir şeyler.
Abi hiç gelme. Bir arkadaş geldi.
Arkadaşlar Çeligini şu anda Çeligini şu anda görmüş olduğunuz gibi Çelingini haber veriyormuş gelmesin diye. O abi halletmiş arkadaşlar. Vurarak halletmiş görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar bisikletimizin alıp kuturduk abi. Şimdi görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar. Şimdi bisiklet birazcık devrildi de öyle de söyleyeyim. Şey lambalara bakayım, kontrol edeyim ya. Lambalar on numara beyler. Tamam anne, geleceğim. Kaydı durdurup geleyim. Arkadaşlar sizin bisikletinizin kilidi bozulmuşsa, başınıza gelmişse yorumlara yazın arkadaşlar. Sıkıntılı biraz yani. Açmak zor yani, öyle de söyleyeyim. Bilgimiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kilitten kurtulduk abi. Bu şekilde. Şimdi buradan dönüş yapacağız arkadaşlar. Öyle değil. Abi şimdi bisikletin kilidini çöpe attılar şu an. Kırtasiyeye gideceğim. Yeni kilit alacağım. Kilitsiz kullanamam bisikleti. Kilitsiz bırakırsam İstanbul'da her yer hırsızlık yapanlar oluyor. Bu bisiklet çok pahalı yani. Çalınırsa bir daha bundan asla bisiklet alamam. Çünkü neden biliyor musunuz? Pahalı bir bisiklet. Pahalı bisiklet olduğu için, o yüzden olduğu için ne? Bir daha bu parayı biriktirip bir daha bundan alıp helal ve plasada o bisiklet için bu parayı biriktirip alamam. Öyle de söyleyeyim, bilgimiz olsun. Arkadaşlar kendinize bakın. Sizler de e, dikkat edin. E, sizin bisikletinizin aynı şekilde başına şeyler gelmişse yorumlara belirtin, yazın. Hoşça kalın. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ay. Zor günlerde geçti, bayağı zor günler. Ya buradan dedeye gideceğiz. Doğum günümüz var dedelerde. Öyle de söyleyeyim. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.